Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde İşçi Problemleri Test iki ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda başlıyoruz. Ama öncesinde desteklerinizi bekliyorum. Soru bir. Bir işi A işçisi dört saatte, B işçisi sekiz saatte bitirebilmektedir. Bu işin yarısını A işçisi, kalanını B işçisi yaparsa iş toplam kaç saatte biter demiş. Şimdi A zaten dört saatte yapıyor. Yarısını A yapacaksa bu kaç saat sürecektir? iki saat sürecektir. Yarısını yaptığın zaman geriye yine ne kalacaktır? İşin yarısı kalmış olacaktır. E, B işçisi sekiz saat yapıyor. O zaman yine yarısını kaç saatte yapacaktır? dört saatte yapacaktır. O zaman toplamda iki artı dörtten kaç saat yapmış olacak işin tamamı? altı saatte biteceğini söylemiş olacağız. Değil mi? Ben dört saat yapıyorsam yarısını iki saat yaparım. Diğeri sekiz saat yapıyorsa yarısını kaç saatte yapmış olacak? dört saatte yapmış olacak. Geldik ikiye. Aşağıda bir dikiş makinesi görseli verilmiştir. Dikiş makinesinin üzerindeki makaralara sarılı olan iplerle işlemi yapılacaktır. Her makarada eşit miktarda ip vardır. Dikiş makinesi üzerinde üç farklı renkte makara bulunmaktadır. Her bir makaradaki ip bitene kadar makine çalıştırılıp bir dakika sonra diğer makaraya geçilecektir. Makinenin çalışma hızı her bir makara bitiminden sonra iki katına çıkmaktadır. İplerin tamamı yirmi üç dakikada bittiğine ve işleme işlemine birinci makaradan başlanacağına göre ikinci makaradaki ip kaç dakikada bitmiştir? Şimdi arkadaşlar burada bakın, her bir makaradaki ip bitene kadar makine çalıştırılıp bir dakika sonra diğer makara, yani birinci makara bittikten bir dakika sonra ikinci makara bittikten bir dakika sonra geçecek. Yani orada bir iki dakika fazlamız var fark ettiyseniz. Buradan buraya geçişte bir dakika, buradan buraya geçişte de bir dakika. Şimdi bir nolu makara diyelim, iki nolu makara, üç nolu makara. Siz hızını hep iki kat arttırdığınızda süre hep yarıya düşecektir. Çünkü ters orantı var. Hız ne kadar artarsa o oranda da ters orantı olaraktan zamanın ne olması lazım? Düşmesi lazım. O zaman birinci makara en uzun süre yapacak ki bir gibi düşünelim üçüncü makarayı. Üçüncü makaraya t zamanda bitsin diyelim. İkinci makara iki t zamanda bitecek o zaman. Çünkü hız yarıya düştü. Bir daha yarıya düşürdüğünde dört t olacak. Şimdi bir dakika burada, bir dakika burada, iki dakika fazlam var. yirmi üçten ikiyi çıkarttığında yirmi bir dakika yapacak. Bu yirmi bir dakikada bunun toplamı olmuş olacak. Yani yedi t yirmi birden t'ne gelmiş olacak. üç. İkinci makaradaki ip kaç dakikada bitmiştir diyor. Sadece ikinci makaranın çalışma saatine bakacağız. O da iki t olduğundan iki ile üçün çarpımı altı dakika. Doğru cevabım D seçeneği olduğunu ben buradan sizlere iletmiş oluyorum. Bana verilen görevi yerine getirmiş oldum. Geldik üçe. Aşağıda verilen A F yolu B, C, D ve E noktaları beş eş parçaya ayırmaktadır.
Bir araç A F yolunu tek başına yirmi saatte asfaltlayabilmektedir. A F yolunun asfaltlanması işinde A B, B C, C D, D E ve E F arasında çalışacak araç sayısı sırasıyla iki, üç, dört, iki ve birdir. Yolun B C ve C D kısımları aynı anda asfaltlanacak. Sonra A B, D E ve E F kısımları aynı anda asfaltlanacaktır. Asfaltlamada kullanılacak olan araçlar özdeş olduğuna göre A F yolu kaç saatte asfaltlanır demiş. Şimdi burada A F yolunu tek başına yirmi saatte bir, iki, üç, dört, beş yani bir araç, şöyle diyelim bir araç, özdeş ya bunlar. Şu kısma x dersek x'i dört saatte asfaltlayabiliyor. Asfalt. Tamam diyelim. dört saat. Şimdi A F yolu asfaltlanması için A, B, B, C, C, D, D, E ve E F arası çalışacak araç sayısı sırasıyla burada iki araç çalışacak. Burada üç, burada dört, burada iki ve burada bir. Yolun B C ve C D kısımları, B C ve C D kısımları aynı anda asfaltlanacak. Sonra A, B, D, E ve E F kısımları aynı anda asfaltlanacaktır. Yani şu kısmı çok anlamadım. Asfaltlamada kullanılacak olan araçlar özdeş olduğuna göre A F yolu kaç saatte asfaltlanır demiş. Şimdi arkadaşlar önce kim asfaltlanacak burada? Ee, B C ve C D kısımlarını asfaltlayacağız. Şimdi burada B C yolunu kaç saatte biteceğine bakalım. Şimdi burada ikisi önce yapılacağı için büyük olan süreyi alacağım büyük ihtimalle. B C yolunda şimdi dört araç daha kısa sürede bitirecek. O zaman üç aracı bulmam yeterli. Ee, bir araç dört saatte asfaltlıyorsa üç araç kaç saatte asfaltlar diye sorduğumuzda burada soru işareti kısmına ne gelmiş olacak? Ee, doğru orantı var. dört eşittir üç soru işaretinden soru işareti dört bölü üç saat. Yani burada C D yolu daha önce bitecek. Önemli değil. Önce B C ve C D kısmının asfalt bittikten sonra diğer kısım başlayacak. Diğer kısma geldiğimizde arkadaşlar burada iki araç, iki araç, bir araç, bir araca bakacağız. Çünkü en uzun bunu sürecektir. Zaten bir araç kaç saat yapacak? dört saatte. Zaten bu bunların dört saatten daha az olmaları gerekiyor. Burası dört bölü üç, burası dört saatte bitmiş olacak. dört artı dört bölü üçten üç kere dört on iki, dört daha on altı bölü üç. Doğru cevabın C seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Bence güzel. Kafa karıştırıcı yerler var mı? Var. Ama dikkatli okuduğumuzda, Türkçemizi iyi kullandığımızda yapılabilir. Geldik dörde. Bir ev taşıma işi vinçle altı saatte, vinçsiz on sekiz saatte bitecektir. Taşıma işi bir kısımda vinçle, kalan kısımda vinçsiz toplam on saatte bitmiştir. Buna göre vinç kaç saat kullanılmıştır diyor. Şimdi toplamda on saatte bitmiş. Şimdi bu bir saatte bir bölü altısını taşıyacak. Bu da bir saatte bir bölü on sekiz taşıyacak. Bir kısmından vinçle demiş. E, kalan kısımda vinçsiz toplam on saatte bitmiş. Yani bu bir saatte üç x taşıyacak. Bir saatte üç x taşıdığını düşünelim. Bu da bir saatte ne taşımış olacak o mantıkla altı kere üç x'ten on sekiz x, bu da on sekiz x olmuş oldu. Yani toplam on saatte on sekiz x yapacağız. Şimdi e, bu vinçli olan kısma A dersek vinçsiz olan kısımda on eksi A olmuş olacak.
üç x çarpı a bir saatte çarpı a x çarpı on eksi a'nın on sekiz x'e eşit olmalı. Çünkü ben burayla burayı nerede eşitledim? on sekizde eşitledim. Buradan zaten x'ler birbirini ne yaptılar? Götürdüler. üç a artı on eksi a'nın on sekiz olması gerekiyor. iki a buradan sekizden a'na gelmiş olacak. dört. Vinçli olarak kullanılan dolayı dördüncü sorumuzun doğru cevabının C seçeneği geldiğini kısaca söylemiş olacağız. Gelsin bakalım beş. Bir ceketi bir usta on saatte, çırağı on beş saatte dikebiliyor. Usta ve çırak bir gün boyunca ayrı ceketler üzerinde çalışınca dikimi tamamlanmış toplam ceket sayısı ne oluyor? Ceket dikimi için gerekli olan işlemleri usta ve çırak birlikte yaparak aynı ceket üzerine çalışsalardı, bir gün boyunca yapılacak çalışma sonucu dikilecek toplam ceket sayısı aşağıdakilerden hangisi olurdu demiş. Şimdi usta zaten bir günde tamamlanmış ceket, ayrı ceketler üzerine çalışacaklar için usta bir günde iki tane ceket yapabilir. Çünkü toplam yirmi saat olur, yirmi dört saat. Çırak ise bir günde bir ceket yapabilir maksimum. Bu da toplamda bize üç ceket, yani n'nin kaç olduğunu söyler? üç. Gerekli olan işlemleri usta ve çırak birlikte yaparak aynı ceket üzerine çalışsalardı. Şimdi burada usta bir saat, bir usta on saat yapıyorsa bir saatte bir bölü onunu yapar. Çırak on beş saat yapıyorsa bir saatte bir bölü on beşini yapacak. O zaman bir bölü on artı bir bölü on beş bir saatte yapacaklar iş. yirmi dört ile çarpacağım çünkü yirmi dört saat üzerinden değerlendirmek zorundayım burada. E, tabii ki yirmi dört ile çarptığımda tam bir sayı gelmeyebilir. Onun bir gerisini alacağız yani mantık olarak n'i üç olarak kabul ettik. Burada bunlar otuzda eşitlenir. Şöyle üç ve iki diyelim. yirmi dört çarpı beş bölü otuz mu gelecek buradan? üç, iki daha. Evet, beş bölü otuz. Bunu sadeleştirecek altı. Bu da dört olacak. Bu da bize cevabın zaten n üç olarak kabul ettiğimizden dolayı dört çıktığından dolayı cevabın ne olması gerekecek? N artı bir. Doğru cevap da B seçeneği olarak geldiğini kısaca söylemiş olacağız. Hoş bir soru. Geçelim altıya. Murat şekil birde verilen dört direğin etrafına şekil ikideki gibi iki sıra teli sabit bir hızla çalışarak yirmi dört dakikada çekmiştir. Osman Murat ile aynı çalışma hızına sahiptirler. Buna göre Murat ve Osman birlikte çalışarak şekil birdeki dört direğin etrafına üç sıra teli kaç dakikada çeker demiş. Şimdi burada Murat e, tek başına yirmi dört dakikada çekebiliyor. Eğer burada iki teli, o zaman bir teli ne, ne kadar zamanda çekebilir? Bir teli on iki dakikada çekebilir. O zaman üç teli kaç dakikada çekebilir? otuz altı dakikada çekebilir. Aynı hıza sahip Osman'la beraber gelirse üç teli normalde bir kişi, bir kişi otuz altı dakikada çekerken iki kişi yine aynı şekilde üç teli kaç dakikada çeker diye soracağız. Buralar aynı olduğu için bunu görmezden geleceksin. bir otuz altı ise iki x, kişi sayısı arttığı için sürenin azalması şart. Ters orantı var. bir çarpı otuz altı iki çarpı x'ten x buradan on sekiz. Doğru cevabın C seçeneği geldiğini kısaca söylemiş olacağız. Mantık bu. Yani bir tel on iki dakikada çekiliyorsa üç tel otuz altı bir kişi. iki kişi de on sekiz dakika olacaktır diyoruz. Geçelim mi yediye? Hadi bakalım.
Bir işi yalnız başına sırasıyla altı, sekiz, on iki, yirmi dört günde yapabilen A, B, C, D işçileri birlikte iki gün çalışınca üç işçi işi bırakıyor. Kalan işçi iki günde işi bitiriyor ise ayrılan işçiler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi iki gün çalışınca demiş üç işçi bırakıyor. Şimdi burada bu e, altı günde ise bir günde bir bölü altısı, bu bir bölü sekizi, bu bir bölü on ikisi, bu da bir bölü yirmi dördünü yapacak. Hepsini yirmi dört eşitleyelim. dört bölü yirmi dört, üç bölü yirmi dört, iki bölü yirmi dört ve bir bölü yirmi dört. Kaç gün çalışacaklar? iki gün. dört, yedi daha e, dört, üç daha yedi, iki daha dokuz, on. iki ile çarpsak yirmi bölü yirmi dört. Hmm. Şimdi yirmi bölü yirmi dört bitiyorsa geriye ne kalacak arkadaşlar burada? dört bölü yirmi dört kalacak. dört bölü yirmi dörde baktığımızda da dört iki günde bitiriyormuş işi. Sanki şu ifadeyi iki ile çarptığımda gördüğünüz gibi dört bölü yirmi dört elde ediyorum. Demek ki C işçisi devam ediyor. A, B ve D, yani doğru cevabın B seçeneği olduğunu bırak. Yani doğru cevabın B seçeneği, A, B, D işçilerin işi bıraktığını net bir şekilde ne yapabiliyoruz? Buradan söyleyebiliyoruz. Geldik sekize. Şekilde ayrıtları A, B, C olan dikdörtgen prizma biçimde bir beton verilmiştir. Eşit kapasiteli iki işçi bu betonun ayrıtları A, B, B C ve A C olan yüzeylerini birlikte sırasıyla sekiz, altı ve dört dakikada boyamaktadır. Buna göre bu işçilerden sadece biri bu betonu kaç dakikada boyar? Şimdi iki işçi A B olan burayı kaç dakikada boyuyormuş? sekiz. Şimdi iki işçi sekiz ise bir işçi burayı kaç dakikada boyayacak? on altı. Tamam diyorsun. Sonra B C olan yüzeyi kaç dakikada boyuyormuş? iki işçi altı. O zaman bir işçi on iki dakikada, ters orantı. Ve yukarıdaki yeri de dört dakikada boyuyor A C olan yeri. iki işçi dört dakikada boyuyorsa bir işçi sekiz dakikada. O zaman sekiz bir yüzeyler. Yani bu tarafı on altı dakikada boyuyorsa diğer tarafta on altı. Yani iki çarpı on altı artı sekiz artı on iki ile yapacağım. on altı sekiz daha yirmi dört otuz altı, iki ile otuz altıyı çarptığımızda yetmiş iki dakikada bu işi ne yapmış olacağız? Bitirmiş olacağız değerli arkadaşlar. Çünkü e, ayrıtları A B, B C ve A C yüzeylerini diyor. Yani A B yüzeyi burası bak. Burada yüzeyden bahsederken tek bir yüzeyden bahsediyor. Ama biz tamamını boyayacağımız için iki yüzeyini almak zorundayız. Geldik dokuza. Bir şehir hastanesi yapımı iki yüz gün sürmüştür. Bu hastane yapılırken her gün on birim iş yapılmıştır. Eğer bazı günler sekiz birim, kalan günler yirmi dört birim iş yapılsaydı hastane yüz günde tamamlanacaktı. Buna göre hastane yüz günde tamamlandığında kaç gün sekiz birim iş yapılmıştır? Şimdi her gün on birim yapılmış ve iki yüz gün sürmüş. Toplam iş birimi iki yüz çarpı ondan iki bin birim olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi bazı günler sekiz, bazı günler yirmi dört. Şimdi sekiz ve yirmi dört ki bize sekizi soruyor. X gün. Toplam yüz güne tamamlandığından dolayı burası da yüz eksi x olacak. sekiz çarpı x artı yirmi dört çarpı yüz eksi x'in kaç olması gerekecek? iki bin. sekiz x artı iki bin dört yüz eksi yirmi dört x iki binden buradan ne gelmiş olacak arkadaşlar? Bunu bu tarafa attığımızda dört yüz Şöyle bir fazla sıfırım oldu. sekiz x'ten yirmi dört x çıktığında on altı x bu tarafa atarsam artı on altı x. dört yüzü hemen on altıya bölüyorum. iki defa var. otuz iki. seksende de beş defa var. X ne gelmiş oluyor buradan? yirmi beş. Doğru cevap da D seçeneği olarak geldiğini kısaca söylemiş olacağız. Değil mi? Yapılan iş birim. Bununla ilgili test birde bir tane soru çözmüştük. İşçi A demiştik hatırlıyorsanız. Mantık aynı mantıktır bunlarda. Dikkat ediniz. Geldik ona. Onur bir musluğu iki farklı ayarda açarak bir kovayı doldurduğunda kovanın dolum süreleri yukarıda verildiği gibidir. Onur musluğu şekil birdeki ayarda iki dakika, şekil ikideki ayarda bir dakika açarak bu kovayı doldurursa kovanın kaçta kaç dolar? Şimdi altı dakikada doluyorsa, altı dakikada doluyorsa tamamı iki dakikada ne kadar dolar diye yapacağız. Doğru orantı var. altı soru işareti ikiden soru işareti iki bölü altı yani bir bölü üç. dört dakikada doluyorsa tamamı bir dakikada ne kadar dolacak? dörtte biri bir bölü dört. O zaman bir bölü üç ile bir bölü dört topladığımızda bunu dört ile bunu üç ile genişlettiğimizde yedi bölü on iki doğru cevap da E seçeneği olarak geldiğini biz size söylemiş olduk. Değil mi gençler? Geldik on bire. Bir işçi biri zeminde biri yukarıda olan birbirine paralel iki ahşap çıta arasına görselde gösterildiği gibi beş eş çıtayı matkapla vidalayacaktır. İşçi ilk çıtayı vidaladıktan sonra hızını üç katına çıkararak kalan çıtaları da vidalamıştır. İşin tamamı yirmi sekiz dakika sürdüğüne göre işçi ilk çıtayı kaç dakikada vidalamıştır diyor. Şimdi işin hızını üç katına çıkarmak süreyi üçte birine düşürmek anlamına geliyor. Biz ilk çıtayı üç T zamanda yaparsak, çünkü beş tane çıtamız var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. İlk çıtayı üç T zamanda yapacak olursak V hızıyla üç V'ye çıktığımızda bunlar T, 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 T olacak. Toplam kaç T yapacak burası? iki, dört, yedi T. Kaça eşit olacak? yirmi sekize. T de buradan dört dakika olacak. İlk çıtayı biz üç T'de yaptığımızdan dolayı üç çarpı dörtten on iki. Doğru cevap da E seçeneği olarak karşımıza gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Mantık. Hız artarsa süre azalır. Süre artarsa hız azalmış demektir. Mantık ikisinde de aynı şekilde ters orantı olarak düşüneceksin. Ve test ikinin son sorusu. Bir atölyede bir mobilyanın yapımı A, B, C, D, E, F, G, H işlemlerini içermektedir ve bu işlemlerin yapılma süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu, bu atölyenin yöneticisi eşit kapasiteli iki işçiye bu mobilyanın yapım işini vererek aynı işlem üzerinde birlikte çalışmayacaksınız. Bu işlemlerin bir kısmını biriniz, diğer kısmını diğeriniz yapacaksınız demiştir. A, C, D, E işlemlerinin herhangi birinin yapımına başlanabilmesi için önce H, B, F, G işlemlerinin tümünün yapılmış olması gerekmektedir. Buna göre iki işçi bu mobilyayı en az kaç dakikada yapabilir demiş. Şimdi aynı işlem üzerine çalışmayacaklar. Önce kimler yapılacak? B, H, F ve G. Şimdi burada mantık olarak yapacağımız bir şey yok. Dakikaları yakın tutmamız lazım. Mesela dokuz üç yedi altı gibi tutacağız burada. dokuz üç yedi altı gibi tutarsak yani on üç dakikada burada bitmiş olacak. Yani burada zaten sürelerin ne kadar olduğunu veriyor. Şu kısmı biz ikisi beraber aynı anda başlayacağı için on üç dakikada ne yapmış olacağız? Bitirmiş olacağız. Sonra A C D işlemlerine geleceğiz. Yine aynı mantığı kullanacağız burada. beş, dört, iki, üç demiş. Yani beş ile iki, yani şununla şu, üç ile dördü kullanırsak burası da yedi dakika sürmüş olacak. on üç artı yediden de doğru cevabımız yirmi dakikada. En az yirmi dakikada biz bu işlemi ne yapmış oluyoruz değerli arkadaşlar? Bitirmiş oluyoruz. Ne kadar güzel bir soru ama içinde kaybolabileceğiniz bir soru. Buna çok dikkat edin. Kaybolursanız da çıkmanız gerçekten çok zor olacaktır. Evet, test ikiyi de bitirdik. İşçi problemlerle ilgili üçüncü bölümümüzün son testi var. Bir test üç daha var. Ondan sonra diğer problem türüne geçmiş olacağız arkadaşlar. Hız problemleri var herhalde yanlış hatırlamıyorsam sırada. Kendinize çok iyi bakın. Benimle kalmaya devam edin.